Dördüncü nükte, duanın en güzel, en latif, en leziz, en hazır meyvesi şudur ki, dua eden adam bilir ki, birisi var ki, onun sesini dinler, onun derdine derman yetiştirir, ona merhamet eder, onun kudret eli her şeye yetişir. Bu büyük dünya hanında o yalnız değil. Bir kerim zat var, ona bakar, ona ünsiyet verir. Hem onun hadsiz ihtiyacatını yerine getirebilir, onun hadsiz düşmanlarını def edebilir. Bir zatın huzurunda kendisini tasavvur ederek bir ferah, bir inşirah duyup, dünya kadar ağır bir yükü üzerinden atıp, Elhamdülillah Rabbil Alemin der. Biz kimin misafiriyiz? Rahman-ı Zülcemal'in, Allahu Teala. Her şeye merhametiyle yetişen ve sonsuz rahmeti olan Allahu Teala'nın dünyada misafirleriyiz. Böyle bir Rahman'a misafir olmak, tabi o misafirhane sahibinin de emirlerine göre hareket edip, bu dünyada güzel bir hayat geçirip ebedi saadete gitmek. Cenab-ı Hak bu ebedi saadeti ihsan buyursun. Ya. Rahman'ın misafirleri.